Yukarıda kısa ve uzun kenarı verilen dikdörtgen biçimindeki kartonun bir yüzünün alanı kaç desimetre karedir diye soruluyor. Buradaki dikdörtgen şeklin yüzey alanını hesaplamamız için verilen uzun kenar ve kısa kenarı çarpmamız gerekiyor. 5 bölü 4'ün 3. kuvveti çarpı 5 bölü 2'nin eksi 3. kuvveti olarak verilmiş. Şimdi burada baktığımızda tabanları aynı değil ama üstleri de aynı değil. Üstlerini aynı hale getirmek için 5 bölü 2'nin eksi 3. kuvvetini 2 bölü 5'in 3. kuvveti halinde yazalım. Çarpı 5 bölü 4'ün 3. kuvveti de var. Bu sefer üstler aynı olduğu için tabanları çarpabiliyoruz. Yani 5 bölü 4 ile 2 bölü 5'i çarparsak eğer 5'ler gidecek. 2 ile de 4'ü sadeleştirdiğimizde alt tarafta 2 kalmış, üst tarafta da 1 kalmış olacak. Yani 1 bölü 2'nin 3. kuvveti olarak elde etmiş olacağız. Bunu da daha düzenli yazarsak 1 bölü 2'nin küpünden 1 bölü 8 olarak bulmuş olduk. Şıklara baktığımızda 1 bölü 8'i direkt göremiyoruz ama 1 bölü 8'i daha düzenli hale getirecek olursak aslında bu sayının 8'in eksi 1. kuvveti olduğunu söyleyebiliriz. Ya da 8'i de daha düzgün yazarsak 2'nin 3. kuvvetinin eksi 1. kuvveti olduğunu yazdığımızda 2'nin eksi 3. kuvveti olduğunu görüyoruz. Doğru cevap C seçeneği olacak.